E, sözü edilen yolsuzlukla ilgili düşünebiliyor musunuz? Yani Zeydan Karalar cezaevine alındı. Aslında bu bir takım söylenen şeyler var ya, diğer belediye başkanlarına gözdağı için. Yani böyle bir şey olabilir mi? Kayıtları ipe sapa gelmez şeyler.
Ya da Abdurrahman Tutdere.
Abdurrahman Tutdere. Evet evet.
Adıyaman.
Yani aslında şunu hissetmeye başladı. Biz e, yaptığımız görüşmelerde de bunu sık sık duyuyoruz. Yani belediye başkanları gerçekten
Yani her an herkesin başına bir şey gelebiliyor. Bir sabah bizim de kapımız çalınabilir diye kaygı var.
Evet, ben, ben bunu örnek veririm. yirmi yirmi beş yıl önce şey derdik biz. Bir trafik polisi çevirdiğinde, yani söylem anlamında, ya isterse bir şey bulur diye bir e, metafor vardı biliyorsunuz. Bu da şimdi böyle. Yani yolsuzluk yaptıklarından ötürü değil. Ama şu gösterecek olan tepki hem muhalefet seçmeninin hem C H P'nin bundan sonraki yolun açılması veya kapanması anlamında ben çok önemsiyorum bunu. Hatta hani naçizane tabii e, C H P yönetiminin vakit geçirmeden, tamam Cuma günü Kırşehir'de mitingi var ama belki hafta sonu bütün Ege ile beraber Aydın'da bir miting yapması ve o anlamdaki tepki
Ki yapılacak herhalde yani.